Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte PhotoSpace tasarım derslerinin birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere nasıl e, efekt verilir bunu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar e, fotoğrafımızı programımıza taşıyoruz. Fotoğraf geldikten sonra en çok kullanacağımız yer e, şu filtre ve film efekti. Bir de parlak rengi değineceğiz ara sıra. İlk olarak film efektinden e, tıklıyoruz ve burada arkadaşlar solma stili var. Buraya geliyoruz. Burada e, hangi tonda istiyorsak, yani sarı, kırmızı, mavi, yeşil, pembe, turkuaz her renk var. Hangi tonda istiyorsak buradan renk bölümünden onu seçiyoruz. Eğer fotoğrafımız soluk olsun istiyorsak, yani e, yumuşak bir efekt olsun istiyorsak sarı, mavi ve yeşil tonlarını seçebiliriz. Ama fotoğrafım benim ca- daha canlı dursun diyorsanız e, böyle pembe tonları, kırmızı tonları seçelim. E, seçelim. Bir de düzeyi var arkadaşlar. Bu e, ne kadar koyu ne kadar açık yapacağına bağlı. Mesela düzey şu anda sıfır yok. Ama yüzde fazla oluyor. Onu ayarlarsınız arkadaşlar. Ben fotoğraf biraz da canlı dursun istediğimden dolayı pembe renk veriyorum ve düzeyi yüzde seksen beşlerde iyidir. Tamam diyorum. Sonra arkadaşlar ee, buradan tekrardan filtreye gelip bölge odaklama dışı var. Bu size e, bölgeyi bazı yani seçersiniz, bazı yerleri netleştirip bazı yerleri bulanıklaştırır veya isterseniz seçilen noktayı işte böyle negatif yapar veya derinleştirir, koyulaştırır. Hani siz zaten anlarsınız. Bakın seçtiğiniz noktayı derinleştiriyor. Yaptığınız işleme göre bulanıklaştırmaya geliyoruz arkadaşlar. Buradan düzeyini seçiyoruz. Yani e, net kalacak bölgenin dışındaki yerin ne kadar bulanık olacağı. Mesela böyle durursa fotoğrafa cidden kötü efekt olur. Böyle de pek bir şey anlaşılmıyor arkadaşlar. Şöyle e, üç civarı yaparsanız e, güzel olur. Hatta üçten de düşürelim. E, işte artık ne kadar neyi öne çıkarmak istediğinize bağlı. Mesela şapkayı öne çıkarmak istiyorum. Ben böyle yapıyorum. Fotoğraf zaten arkası biraz daha bulanıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok net bir hali yok. Boyutunu mesela arttırırsınız. Ee, yani büyüklüğünü genişliğini. Şimdi bakın boyutunu düşürüyorum. Daha az net. Daha e, az yer net kalıyor. Böyle de daha artıyor. Buradan boyutunu ayarlayın artık ne kadar belli etmek istiyorsanız bu iyidir. Buradan da tamam diyoruz arkadaşlar. Sonra film efektlerine geleceğiz. En güzel efekt verilen yer arkadaşlar film efekti. Şuradan direkt seçmek yerine C T R L F'ye basın arkadaşlar. Burada daha net gösteriyor. Burada arkadaşlar bir sürü efekt var. Mesela burada böyle fotoğrafınız daha canlı olur. Daha canlı, böyle daha koyu olur. Böyle mesela daha değişik bir hava verir. Böyle soft bir şey olur. Burada çok net olur, parlak olur. Bence en iyisi arkadaşlar e, C P dokuz veya C P altılardan birini seçin mesela. Bence bu güzel arkadaşlar.
Hangisini seçelim? Şunu seçelim, değişik olsun. Tamam, bunu seçtik. Buradan da ayarını arttır-, arttırabiliyoruz. Daha yüksek yapabiliriz. Daha düşük yapabiliriz. Orta yapabiliriz. Mesela bu olsun, bence güzel ve C P dokuz, tamam, bu iyidir. C P altı yaptık. Tamam dedik arkadaşlar. Son, yani böyle de yaparsanız fotoğrafınız çok güzel olabilir. Ama çok işte ince ayar olsun, güzel olsun diyorsanız buradan parlak renge tıklayın. Ve buradan işte, e, koyulaştırabiliyorsunuz fotoğrafınızı veya derinleştirebiliyorsunuz. Yani bu, e, hani kenarları beyaz falan oluyor. Aynı bunun gibi mesela böyle derinleştirebiliyorsunuz. Mesela derinleştirme bunda birazcık güzel durdu. İşte parlaklığı ayarını ayarıyla oynayabiliyorsunuz. Bence bu ayar güzel arkadaşlar. Şimdi bu fotoğrafımızı <clears throat> böyle kalsın. Ben ilk haliyle son halini karşılaştıracağım arkadaşlar. Birleştireceğim. O zaman geri döneceğim. Evet arkadaşlar, te-, evet arkadaşlar tekrardan geri döndüm. Gördüğünüz gibi ikisi arasında çok, e, farklı bir efekt var. Burada fotoğraf çok solukken burada daha canlı ve daha güzel duruyor. E, arkadaşlar siz de böyle güzel efektler vermek istiyorsanız hem videolarımı takip edin hem de PhotoSpace programını indirin zaten arkadaşlar. Şurada var. Her yerde indirilir. Çok da, e, az yer kaplıyor. Yani her bilgisayara uyar. Çok da güzel efekt oldu bence arkadaşlar. Ben gayet beğendim. E, ikisi arasındaki net farkı zaten siz de anlamışsınızdır. İşte bulanıklaştırdık, netleştirdik, odakladık, e, film efekti verdik ve solma stili ekledik. Birçok şey yaptık arkadaşlar. Derslerin devamı gelecek. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.